Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Satılmış Alkan. Hayat Paylaştıkça Güzeldir kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün neredeyiz? Bolu merkezdeki evimizdeyiz. Evimizin önünde ufak küçük bir bahçemiz var arkadaşlar. Kirazımız var. Ondan sonra asmalarımız var. Yani üzüm ağaç, ağaçlarımız var. Onlara bir budama yapacağız. Arkada da eriğimiz var. Evet, onlara bir budama yapacağız. Ama ben size asma budamasını şimdi dün köyde de çekmiştim ama burada da çekeceğim. Onun için bir göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş şöyle göstermeye başlayayım. Dallarını geri atacağım. Nasıl biliyoruz? Hemen hemen her dalda bir tane bırakacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlarda pek üzüm olmuyor. Burası biraz gölge olduğu için, genellikle gölge olduğu için üzüm olmuyor. Şuralarda putalar var. Bak şurada gördüğünüz gibi bu putalardan bir, iki, üç, üç tane, bunlara göz de denir, puta da denir. Üç tane bırakacağız arkadaşlar. Gerisini şey yapıyoruz. Şu şekilde. Kendi evinizin bahçenizde falan varsa budayabilirsiniz. Yani ben ne diyorum şu anda? Ha, bunlar yaprağa gidiyor. Bunlar da üzüm olmuyor. Bunun için çok almasanız da olur. Çünkü çok aldığım zaman şey olmuyor. Şu şekilde. Yani bir iki tanesini göstereceğim ben size. Gösteriyorum. Evet. Yani kısa bir video çekelim dedik. Evden eşofmanımızı giydik, çıktık. Şu şekilde şunu da alalım. Burası güneş görmüyor arkadaşlar. Biraz da evlerin içerisine geldiği için. Ama gördüğünüz gibi dağıttık. Bu şekilde ne şey yaptığımız zaman evet. Bu şekilde. Evet. Rüzgarlı bir hava var bugün. Bolu'da güneşli ama rüzgarlı bir hava var. Şu şekilde bir tanesini daha göstereyim. Yani kendi yaprağımızı buradan temin ediyoruz.
Yani genellikle yaymaya çalışıyoruz bunu ki yaydığın zaman şöyle daha güzel oluyor. Şöyle bu içindeki şeyler, çalı çırpıyı alıyoruz. Evet, şunu pek yere aşağı gitmeyecek şeyler, pıtalar. Yani genellikle şöyle iki üç göz bırakacağız ki kurumuş mesela bu dal kurumuş, artık bundan hayır gelmez, bunu kesiyoruz. Kuruyan dalları alacaksınız. Şöyle iki göz bıraktık. Bunlar üst üste ama her şeyde ufak ince şeyleri alıyoruz. Yani şey olmasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da yapmış olduk. Evet, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bolu'dan herkese selamlar.